Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana Aras Kargo'dan bir paket geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi o paketi açacağım. Şöyle göstereyim. Şuradan <clears throat> başlayayım. Şöyle. Açıldı. Çıkmıyor. Arkadaşlar açılırsa bugün eğer. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi şuralardan bastır diyor. Şimdi oldu. Şöyle arkadaşlar çıt çıtlı yeri var. Şöyle göstereyim. Bastır diyor. Şimdi çok güzel. Arkadaşlar legolarım geldi. 300 adet. Sanıyorum ki evet, her pakette 100 tane adet var. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Çok güzel. Şu kataloğu arkadaşlar köpek falan yapabiliyormuşsun. Ne yapılabiliyormuş? Köpek yapılabiliyormuş. Şöyle göstereyim yapılabilecek şeyleri. Hepsinin şeyi var. Şöyle göstereyim. Misal veriyorum. Bakın araba yapılıyor. Burada. Aynen yaparım ben bunu. Burada da köpek yapılıyor. Bir saniye. Burada da köpek yapılıyor arkadaşlar. Böyle işte. Çok mutluyum. Açalım mı, ne dersiniz? Bence açalım. Şöyle hemen. Oo, açtım. İçinden şöyle küçük aletler de şeyler de çıktı. Şunu açmayacağım çünkü arkadaşlar benim bunu hemen bir kutu ayarlamam lazım. Çünkü kedim boğazına kaçabilir. Kedim her şeyi yiyor. Bir saniye ben durdurup bir kap getireceğim. Evet arkadaşlar şöyle bir kap buldum. Bunun içine koyacağım şimdi bunları. Ben bu normalde makyaj malzemelerini koyuyor ama ben bunu aldım. Eskiden almıştım. Her türlü şey için kullanabiliyorum ben bunu. Bunu da kullanmaya karar verdim. İyi oldu bu.
Göstereyim. Şunu açmayacağım. Şunu şöyle koyacağım. Küçük paketler çıkarsa içinden. Şöyle göstereyim. Hatta bunları şuraya koyayım. Çünkü arkadaşlar bunlar bayağı büyük şeyler. Bu en küçük pakette. Bunu açtım şimdi. Yani neredeyse en küçük paketi açtım. Arkadaşlar misafirlerimiz geldi. Abim arkadaş önünde. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın içeriden ses gelirse. Bu bile burayı doldurdu arkadaşlar. Şöyle koyayım. Ay çok güzel. Çok beğeniyorum. Böyle Lego tarz şeyleri. Odamı süs yapıyorum bazen. Bu orta boy paketimiz. Bunu açıyorum şu anda. Evet. Bunu buraya koyacağım. Aa. Evet. Bu bitti. Bunun içinden herhalde küçük bir paket çıkmadı. Yok, çıkmamış arkadaşlar. Bunun içinden küçük paket çıkmadı. Görmüş gibiydim. Bulursam ben bunun içinden çıkacak ama. Eminim çıkacak bunun içinden. Ben şimdi açıyorum hemen hızlıca. Wow. Şimdi bunu en büyük yere koyacağım. Çünkü bu en dolu şey arkadaşlar. Evet, bundan küçük bir paket çıktı. Bu şekilde dolduralım. Buraya gitmiş bunu. Allah! Arkadaşlar kamera, kusura bakmayın, kamerayı pek sağlam tutamıyorum. Ama araba falan yapılacak sanıyorum üstüne. Tamam. Şuraya bir tane bir şey düştü, onu da alayım. Evet arkadaşlar, legolarım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Alttan abone olun ve zildirimleri, bildirimleri hepsini açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.